Geç geldi değil mi eşek sıpaları yine?
Şşt, sus. Uyuyorlar, elleme, elleme.
Uyuyorlar değil mi? Uyusunlar bakalım, uyusunlar.
Eğlenmiş çocukları Hüsnü, ne yapsınlar?
Tamam tamam canım, bir şey demedik. Eğlensinler de vaktinde gelip yatsınlar. Bu saate kadar dana gibi uyumak da neymiş?
Haklısın sen Hüsnü'cüm, sen bozma sabah sabah moralini. Hadi canım, hadi.
Bozmayayım değil mi? Haklısın. Hadi eyvallah.
Canım, hadi güle güle canım, canım.
Hadi kendine iyi bak.
Güle güle.
Lan! Geberteceğim lan sizi! Geberteceğim!
Hı?
Eşek sıpaları geberteceğim lan sizi!
Babam mı lan o? Evet onun sesi. Niye bağırıyor ki? Ne bileyim ben de uyuyordum işte abi. Baba?
Kalkın lan, kalkın, kalk kalk kalk!
Ne oldu baba?
Bak hala konuşuyor lan. Ne demek ne oldu oğlum? Daha ne olsun lan? Daha ne olsun? Kendinizle mi boyadınız lan? Bu ne ana oğlum? Bu ne biçim eğlence?
Gençlik işte Hüsnü. Hem yıkanınca çıkıyor.
Evet evet çıkıyor. Daha önce çıktı. Ben de şahidim.
Allah'ım sen bana sabır ver ya. Sen bana sabır ver ya. Gelin lan buraya. Gelin geberteceğim lan sizi.
Ay!
Gelin, gelin buraya. Gelin lan siz. Siz bunları bilerek mi yapıyorsunuz lan?
Sakin ol, sakin ol. Tansiyonun var senin.
Beni delirtmeye mi çalışıyorsunuz oğlum? Ha? Siz beni öldürtmeye mi çalışıyorsunuz kendinizi?
Ay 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 ay.
Ben size ne dedim lan ha? Ben size ne dedim? Çizik mizik istemem demedim mi lan? Arabanın hali ne oğlum? Hali ne ha? Kötü yola düşürmüşsünüz lan güzelim arabayı.
Arabaya ne olmuş ki baba?
E benim körü oldu. Gel lan buraya gel, bak bak ne olmuş, bak bak bak. Bak görüyor musun?
Nasıl ya?
Ha? Hı? Hı?
Vallahi bunu biz ben yapmadık baba.
Ha, gördün mü? Bak haline arabana bak.
Hüsnücüğüm, üşütecekler, günah yapma, günah.
Baba. Baba yapma.
Karışma Suat. Yaklaşanı ıslatırım. Yaklaşanı ıslatırım.
Vallahi biz yapmadık.
Oğlum, vallahi deme.
Ya biz yapmadık ki neden demeyelim?
Kim yaptı o zaman lan ha? Şeytanlar mı?
Tövbe de Hüsnü.
Ya parti hıyarlar yapmış baba. Ya manyak mıyız biz arabayı boyayalım?
Aa,
Ulan kendinizi boyamışsınız ya.
Baba, baba yapma. Baba yapma.
arkadaşları boyuyormuş onları da Hüsnü.
Kıpırdamayın vallahi toma getiririm buraya, sinek gibi yapıştırırım betona.
Baba, baba, ya baba.
Duydunuz mu? Duydunuz mu? Geldiğimde arabamda siz de pırıl pırıl olacaksınız, tamam mı?
Baba tamam baba.
Yoksa günah benden gider.
Kızım havlu getir abilerine, koş, koş, hadi.
Tamam anne.
Hadi.
Bitti yavrum bitti. Sudan çıkmış balık oldu yavrularım. Ne yaptın sen bunlara? Ah be oğlum. Niye boyattınız ki adamcağızın arabasını?
Ya anne biz neden boyatalım ya? Yapmış işte birileri.
Ben biliyorum o birilerini, ben biliyorum.
Ay ben çözemedim. Ne yazıyor burada Suat? Kız içeriden yakın gözlüğümü getirsene benim.
Ay teyze sırası mı şimdi ya? Görmüyor musun çocukların halini?
Ne var merak ettim.
Teyze.
Hayır konuyu anlamaya çalışıyorum ama çıkamadım işin içinden. Çok dağınık.